Ne yaparsam yapayım.
Mesela biz yaptık, kabul etmedik sizlerin puanını. Niye? Asla. İkinize var ya, yarın da sizle görüşeceğiz tabii.
Canım.
Hep tehdit, hep tehdit.
Efendim canım.
<laughs> Bana niye geliyorsun?
Söyle tatlım. Sana niye mi geliyorum?
Hep tehdit.
Evet.
Niye gelmiyorum?
Ben sana ama açıklamasını yaparak verdim.
Şimdi sen hiçbir şey açıklayamazsın.
Şimdi siz kendiniz...
Biz, bakın, hayır gerçekten bak, hayır ben savunurum. Hiç mütevazı olamam bu konuda. Benim menüm güzeldi, lezzetleri de güzeldi. Ha bir domates sos koymadık diye örnek yani.
Evet.
Çökertmeye. Ya da işte içli köfteyi biraz bir tık kırılabilir de 5 puan, 6
Tamam, birer puan kırılabilir, olabilir.
Ben 5 puan kırmadım.
puan. Siz 4 puan kırdınız. Siz 5 puan kırdınız.
Vermediğiniz o bir puanlarla şampiyonluk kaçıyor yani. Onu söyleyeyim.
Ya evet.
Evet, siz de efendim beğendiniz hepsini ama siz de 5 verdiniz.
5 vermedim.
Şimdi
6 verdiniz pardon.
6 verdim.
Hani siz hepsini beğenmiştiniz.
6 verdim ama.
Hı?
Eleştirmelere de gelemedi. Eleştirsek de gülüp geçiyor. Halinden de memnun.
İlk defa öyle bir <laughs> gelinle karşılaştım, şoka girdim. Anlam da veremedik ne ben ne Zuhal Hanım ne diğer yarışmacılar. İlk yaşadık yani. Çok anlamsız buldum.
Hep gülerek karşılık vermeye çalıştı diye düşünüyorum. Ya da kendini savunamadı, güleyim bari dedi. Yani elimden gelen bu. O da yanlış. Neden? Estağfurullah, biz onun annesiyiz. Yani ne kadar kötü olabiliriz ki ona? Yani ne kadar kötü örnek olabilir? Sadece yanlışlarını söyleyip hani ileriki hayatında düzelmesi içindir. Yoksa bizi niye paylaşsın?
Yok, ben hep böyle neşeliyim o yüzden. Onlar söylesin ya.
yemeklerinizi beğenmedik demedik ve az önce de bahsettim. Haksızlık yapıldı. 5 hakkınız değildi dedim. Ve ben puanı verirken açıklamalarını net net yaparak verdim.
Herkes puanlamayı
Ama beni hiç ikna edemediniz.
O
O
yaparken açıklama yaptı ya.
zaman neden benimle tartışmadınız, şimdi tartışıyorsunuz?
açıklamalar hiç ikna edici gelmedi bana.
Siz kendi masanızda keşke tartışsaydınız.
Ama ben, olur mu? Siz misafirdiniz, şimdi ben misafirim.
Ama siz o gün bana şey dediniz, bunuz dediniz.
Bana kızmana gerek yok. Buraya Rukiye Hanım'a kızacaksınız.
Efendim?
Benim günümde de siz bana söylediniz. Hiç gelinizi savunmadınız, sessiz kaldınız. Bugün siz, dün siz de aynı şeyi yaptınız.
Yo, ben savundum.
Demek ki gerektiği yerde savunuluyor yani.
Hayır, ben gerek duymadım savunmayı çünkü biz haklıydık. O sadece sizin oynamanızı izledik. Yani biz biliyorduk yani hakkımızı yendiğini.
Nasıl bilebilirsiniz yani?
Neyini Şimdi ben gelinimi savunmam için gerçekten kötü bir sofra kurması lazımdı.
Bu mümkün değil.
Savunacak hiçbir şey yoktu gelinimin. O kendi başına zaten savunulmuştu.
Ah, güveçler geldi.
Benim gelinim savunmaya hak şeyi yoktu ki. Yani savunulacak yönü yoktu. Neyini savunayım? Bana kalktı şey diyor, domatesi niye koymamışsın? Yani yemeğin kötü olduğu anlamına gelmiyor. Domatesi niye koymamışsın? Ya domates sosu içindeymiş, az olmuş. O bahane olamaz. Sen lezzetine bakacaksın onun. Yani onun için savunmadım. Hiç gerek bile duymadım. Çünkü varsa daha iyi bir menü Çıkaracak, buyursun çıkarsın, öyle de yarışabiliriz onunla.
Sultan Hanım da gelini çok savunmadı. Niye savunmadın, o gün savunsaydın dediğim zaman da ev sahibiydim. Hayır, buraya savunmaya geliyoruz. Biz süs olmaya, kendimizi göstermeye gelmiyoruz ki. Gelinlerimizin arkasında gelinlerimizi korumaya, savunmaya geliyoruz. En azından bir şeyler gösterelim, gelinlerimiz ön plana çıksın diye uğraşıyoruz.
Güveçte güveç diyormuş buna gelinimiz. Değil mi?
Evet.
Ne güveci dedik biz?
Güvecin içine koyduğumuz için güveç. Adı güveç ya.
İşte evet güveç. Yani bazen bilmem ne güveci, bilmem ne kebabı falan deniliyor ya.
Evet. Evet, evet.
Yani güveç, düz güveç dedi öyle hani.
Yani dışının adını vermiş.
Efendim?
Dışının adını vermiş sadece. Burada kabaklar ve patatesler ön planda duruyor nedense. İri iri. Acaba parçalayıp da mı ağzımıza alsak? Büyük büyük alabilir miyiz?
İçinde ne olduğu belli yani ki erimemiş içinde eti patatesi.
Doğru doğru. Şeyler, sebzeler ayrılmış. Ne olduğu görünüyor. Kabak, patates. Hani onların rengi de güzel, büyük görünüyor. Yani
Biraz büyük görünüyor. Nasıl keseceğiz, nasıl yiyeceğiz ağzımıza, nasıl?
o kadar büyük ki gözümüzden kaçmıyor.
Tek lokma mı diyor.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, güveç küçük olunca eriyor. Hani daha çok şey, patatesler ufak olunca şey oluyor, birbirine sote gibi oluyor.
Eriyor mu? Sote gibi oluyor.
Güveç tadı vermiyor.
Anladım.
Yani güveçte malzemelerin biraz daha büyük.
Bu erimiş hali mi?
Hayır hayır, bu 20, no, ben büyük doğradım zaten.
Siz evde böyle bunu ağzınıza bir seferde atabiliyor musunuz?
Atıyorum.
Helal olsun o zaman. Bir de bunun yanına kıymalı makarna yiyeceğiz. Bir et yesek doyarız herhalde. Şurada keselim istersen Rukiye Hanım, kenara koy da şurada kesim yapalım, öyle yiyelim.
Ben bir batırdım, böyle bir şey geldi.
Et kesilmiyor da ya.
Sebzelerini büyük yaptım. Çünkü küçük yapınca sote gibi oluyor, eriyor. Yani güveç biraz büyük olur. Ama onlar nasıl bir ağzınıza atacaksınız diyorlar da sonuçta o kadar da değil yani. Onların gelinlerinin içinde eti bile eridi. Et olduğu belli değil. Hiç olmazsa et yiyorlar. Kayınvalidem et bulamamıştı içlerinde. Mis gibi etini de koydum. Patateslerini de güzelce doğradım. Vermediler. Yapacak bir şey yok. Güveç yani. Sonuçta çok ince olduğu zaman sote gibi olur. Sote fırına koyduğun zaman bu sefer iyice eriyecek, yok olacak. O zaman da niye et koymadın diyecekler.
Doğradı mı etleri?
Doğramadı. Aldığı gibi evet.
Doğramadı mı? Doğramadan mı koydu?
Yani doğranmış aldı kasapta. Burada doğramadı.
Ha, kasabın doğradığı bu.
Evet, kasabın doğradığını.
Ha, saniye demiş ki kasaba bu şekilde olsun demiş alırken.
Keşke kasabı da çağırsaydık mutfağa.
Kasap beyefendi de işine gelmiştir tabii ha.
Yok, kasaba mutfağa çağırsaydık da az daha ince doğrattırsaydık.
İçinde et olmamaktansa eti göre göre yiyorsunuz.
Tabii bakın buyurun, dolu dolu et var, doğru söylüyor. Sebzeleri doğradı ama değil mi?
Erimesin fazla diye biraz büyük şey yaptı.
Erimesin fazla diye biraz büyük tutmuş.
Bunda patlıcan da mı var?
Patlıcan, kabak, patates.
He.
Tanıştırayım patlıcan.
Hani onun da kabuğu soyulmamış da patlıcanın da kabuğuyla koymuşlar.
Patlıcan mı istiyordunuz?
Hayır
Yok bu patlıcan mı diye sordu da ben tanıştırdım hani patates mi patlıcan.
patlıcanın kabuğu da soyulmamış da onun için sordum.
Evet, ben de gördüm. Böyle mi koymayı tercih etti?
Patlıcanı soymaya bile yani üşenmişler.
Şey soyulmamış evet.
Peki siz bu mesela et büyük diyoruz ya kayınvalideciğim.
Patlıcanı soydu canım.
Hani patatesler büyük, etler büyük diyoruz ya. Hani bunu derken
Hepsinden yemek zorunluluğumuz var mı?
Var.
Ay ben
Ne oldu ya? Aa, ne oluyor? Ne oldu?
yemiyorum, çok kötü kabağı falan.
Pakize Hanım, nesi var kabağın?
Ya bu kadar <clears throat> kabak da diri diri duruyor.
Maskenizi takın. Maskenizi takın. Ne oldu? Nedir sorun?
Sen patlıcanı soymadın mı?
Kıymalı makarna geldi.
Efendim?
Soruyorlar. Patlıcanı soymadın mı? Patlıcanı.
Patlıcanları da soymamışsınız.
Evet. Hepsini soymadım.
Elinize sağlık, çok uğraşmışsınız da.
Kıymalı. Sen getir makarnaları.
Tamam.
Ya bu makarna misafirin önüne konulmaz ki. Çok, bunu kim yiyecek bu kadar? Bir de doldurmuş. Yani üstüne iki yaprak koymuş, üstüne... Bilmiyorum, böyle makarna yapan var mı acaba? Siz gördünüz mü böyle bir makarna tarzı?
yok. Daha böyle soslu falan.
Acaba çocuklara mı yapıyor bunlar? Acaba çocuk makarnası mı?
Yok. Çocuklara değil de sunum yanlış sadece.
Efendim?
Sunum yanlış.
Ha, spagetti olur, kıymalı spagetti de şey yapmadı mı?
Bu şekilde olmaz. Keşke bunu fırında yapsaydı.
Makarnaya sos yapmadı mı?
Tereyağladı.
Anladım.
Tereyağladığı için kıymayı, evet, kıymasını
Ha, sade tuttu makarnayı, anladım.
Kıyma yağlı olduğundan herhalde diye.
üstüne yap.
Hani tamamlasın mı?
Anlamadım ki.
Ya kıymayı soslamamış. Hani böyle domatesli, işte biraz azıcık sarımsaklı falan böyle hafiften
Domates rendesi koydu kıymayı.
Ama hiç konmamış gibi.
yağlı üstüne koymuş olsaydı böyle.
Şu kenarlarındakini alsaydı keşke, hani biraz şey olmuş.
Hı.
Patlıcanı soymamışım. Soydum. Soydum. İkiye bölüp soydum. Evinde yemek yemiyordur. Dışarıdan söylüyordur. Ben hiç böyle yorumlar beklemiyordum. Üzüldüm. O kadar uğraştım, emek verdim. Yani patlıcanı yemiyorum. O bir saygısızlık oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.